Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün tarih 24 Ağustos 2025. Açlık, susuzluk, zulm. Desteğinizle Gazze'deyiz. Biz İyilik Derneği olarak Gazze'deki mazlum kardeşlerimiz için elimizden geleni yapmaya devam ediyoruz. Küçük bir iyilik bile mazluma, yetime umut olur. Mücadele eden insanlar için sıcak yemek ikramlarımız devam ediyor. Allah sizden razı olsun, Allah kabul etsin.